Yeni bir videoma hoş geldiniz. Media Markt'tan başlayalım arkadaşlar. Beni görmeyin, Media Markt'ta görün. Media Markt'a gidiyorum. Şeyime, kamerama kablo lazım. Ve HDMI kablosu lazımmış bize. Dedim hadi hem gezelim hem bakalım. Bugün de sanki acayip dolu burası. Niye acaba? Bedava bir şey mi var dersiniz? iPad, bu tablet değil mi? 1449 euro. Aslında ben kendime şöyle bir şey istiyordum. Tablet istiyordum şöyle. iPad mini. Bakalım. Şu tarafa geçelim. MacBook. Sözde bu hafta Angebotlar mı olacakmışmış? Aa, burada 1400. Burada 1399. Ne kadar pahalı ya. Hii, 2700 euro. İnsan buna parayı verirken korkacak ya. Allah'ım. Neyse, benim istediklerim aslında ben böyle bir şey de olabilir benim için. Şöyle küçük bak. Ama bunun işte kapasitesi, Arbeitsspeicher'i küçük. Neredeydi o? Biz robotla bakmıştık bir tane. Küçükleri vardı bunların, buradaydı. Galaxy Book. Böyle bir şey de olabilir. Bu da güzelmiş. Bu ne kadarmış? Bu da az değil anacığım. 1200, 1100. Bu ne? Ah, yok anam. Mehrwertsteuer geschenkt. Mehrwertsteuer'ını hediye veriyorlarmış. Ha, bu da iyiymiş. Benim kahve makinem bakın. 389 euro MediaMarkt'ta. Ha, beyazı var. He. Bunun ne fazlası var? Hiçbir şey fazlası yok. Aa, latte. Latte. Bak bunda latte yokmuş. Ben bunu anlayamadım. Bakın 43,99'u çizmişler. 43,99 yazmışlar. Neyse. Şu Babyliss. Ben hala bu airfryer'lara bakıyorum. Philips'inki güzel diyorlar. Ama farkı 200 kusur diyor, anlatıyor.
Ja, genau, das ist das, was ich gerade auch am Überlegen bin, weil die hat, glaube ich, nicht diese Variante hier.
1,4 kilo.
Da wollte sie das verpackt haben.
Bakalım onlar baksın, bir de biz bakalım. Şimdi kadın anlattı bununla bunun arasındaki farkı. Bu 339 euro, bu 285. Bunda mesela app'le falan da kullanabiliyormuşsun. Ayarını mesela son kullandığını kaç derece yaptığını falan şey yapıyormuş. Mesela benim önümdeki bakan aile bunu aldılar. Ne gereği var dediler. Aynı 1,4 mesela. Wattı da aynı.
Ama cidden şimdi size açık açık söyleyeyim mi arkadaşlar? Durup dururken de yani şimdi ben bu 285 euroyu vermek istemiyorum. Yani sonuçta fırında da yaparım. Ne yapayım? Yani nasıl anlatayım size yani gerek mi? Mutfağımda yine yer kaplayacak. İkide bir kelerden indir çıkar yapacağım. O problem var. Hani çok büyük mutfağın olur, sıra sıra böyle elektronik eşyalarını koyarsın. Onun için ben vazgeçtim yine. Ama Kenwood'un bu şeylerini şey yaparım yani. Size şey yapabilirim. Alın Kenwood. Yani cidden benimki de Kenwood biliyorsunuz. Ama benim modelim şu an yok. Tabii o kaç sene oldu. Çok güzel, çok kullanışlı. Her tip böyle plastik bir yere olmadığı için benimkinde yok. Yani çok kullanışlı. O kadar büyük miktarda hamur yoğurabiliyorum. Yani bu güzel bir yatırım. Yatırım. Kahve makinelerini alıyoruz. Bir de böyle şeylerine para veriyoruz. İşte kirecini temizlemek için, içine bu şeylerden, filtrelerden koymak için. Mesela ben filtre kullanmıyorum. Şeyini, kirecini temizlemek için de artık özel bunların markasında kullanmıyorum. Gidiyorum DM'den normal şey alıyorum. Yani ille makinenin markası mı olması lazım? Bilemeyeceğim. Bu herkesin kendi tercihi tabii ki. Ama dediğim gibi makineyi al, bir de böyle şeylerine para ver. Ha, makinenin yurağı olur. <laughs> Çok pahalı olur, insan korkar, bilemeyeceğim ama yani böyle. Televizyonlara bakın, televizyonlara. Ana şunun, bakar mısınız arkadaşlar şunun şeyine? Bak bak bak, adamın var ya, elindeki her çizgi belli oluyor. LG OLED'miş bu. Canlılığa bakın. Ana bu nereye gösteriyor? Bu Türkiye'yi mi gösteriyor? Çinlileri mi gösteriyor? Evet böyle OLED'ler. OLED duymuştum. Robot anlatıyor anlatıyor da ben bunlardan anlamıyorum işte. Anlayanlar vardır. Bakın böyle büyük televizyon. Kocaman evin olacak da koyacaksın. Yani. Aslında lazım olacak şeyleri aldım. Ama ben yine de böyle hani Angebot var diye meyve çuvaları alınmıyor diye bir dedim bir bakayım, olur ya belki gözüme çarpan bir şey olur buralarda. Onun için böyle geziyorum. Philips'in bu IPL'leri bakın 419 euro arkadaşlar. Bence ille Philips olmasına gerek yok yani. Çok güzel Çin markaları da var. Bunları bazen geçiyor yani kullanımında olsun veya tekniğinde olsun. Fiyatları da daha da uygun oluyor yani. Böyle. Neyse size de şöyle bir göstereyim birazcık. Şeyimiz de var. Elektrikli diş fırçalarımız zaten var bizim. Böyle elektrik tartım da var. O da lazım değil. Burada da tıraş şeyleri. Bakın fiyatlarını onların da göstereyim size. Böyle her fiyat kategorisinde var tabii ki. Ama ne kadar çok çeşit var erkeklere. Ani böylece komple bir sürü erkekler için. Vay vay vay.
Süpürgeler, kablosuz süpürgeler bakın. Şu Bosch'unmuş. Hangi markaydı? Bosch muydu neydi? Ona da çok güzel diyorlar. Yani. Dreamy. Aa, bizim de vardı bu Dreamy'den. Evet, bu Dreamy markası da güzel oluyor. Dreamy'nin şeylerini de biz çok kullandık. Tabii. Başka? Shark. 248. Burası Fundgrube. Yani bunlar tekli kalan şeyler zannedersem böyle. Yani evet, öyleye benziyor. Ah! Ah! Benim Tineco'mu buldum arkadaşlar. Bakın Tineco. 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 Cidden bu Tineco'nun şeyleri, ürünlerini ben çok beğendim. iFloor Breeze 34. Bir değişik. Floor One S3. Evet, benimki de Floor One S3. Çok güzel. Yani çok kullanışlı cidden yani. Bunu şey yapabilirim yani. Empfehlen. Aa, Türkçe gitti yine. Empfehlen ne demekti? Aa, önerebilirim. Önerebilirim arkadaşlar. Ha. Evet. Gelelim bu Roborock'lara. Ben ne demiştim bu Roborock'lar için arkadaşlar? Bu Roborock'lar, bakın tekrar size buradan böyle altını göstereceğim. Görüyor musunuz? Şu fırçayla tozları temizliyor. Yani böyle temizliyor. Bunun böyle bu makineler gibi altında böyle fıs fıs çeken şeyi yok. Bakın bu da Dreamy'nin. Bakın gördünüz mü? Bunun da şuradan çekiyor. Yani bu gücü normal süpürge gibi olmuyor. Şimdi ben ne demiştim? Kiramız varken benim halım çok şey yapıyor, kıllanıyor. Böyle alttan dipten çekmesi lazım dedim. Onun için bunları kullanamıyordum. Şimdi kiram da yok. Halı da yani o kadar tabii ki kira varken gibi kıl dolmuyor dibine. Böyle bir şey kullanabilirim. Benim videomda bir kere göstermiştim hatırlıyorsanız. Bunun hem sileni hem süpüreni var. Hem sileni hem süpüreni. Onu da ben aldık. Ondan sonra devam satıldı. Şimdi diyorum ki tekrar ondan mı alsam? Çünkü böyle günlük hani vaktim olmadığı zaman fazla da halı yok. Artık fazla da kıl yok. Silas'ın kıl o kadar olmuyor. O zaman diyorum salarım bunu. Evet, ondan sonra hani böyle siler, süpürür, geçer diyorum. Bakalım artık. Nasip meselesi. Yani onu da göstermek istedim size. Niye yani ben buna hani şeyim diye. Yani ama bunu kullandığım zaman haftada bir kere de normal makineyle bir vızıl vızıl yani halınızı temizlemeniz lazım arkadaşlar. Bu böyle. Bilmiyorum devamlı kullananlar nasıl düşünüyor? Bak bunun da sadece altı görüyor musunuz? Böyle. Bunun gücü ne kadar olabilir bilmiyorum ki. Bu yeni çıkanlar belki daha iyidir. Böyle. Aynen benim fikrim. Geçerken bir de Action'a uğrayayım dedim. Yolun üzerinde. Ama Action de dolu bugün. Ne oluyoruz bugün ya? Ne var bugün?
Miley odasında bunlardan istiyor. Şey için, resim asmak için. 1.40. Bu Miley'in evet 1.40 madrasyası olur. Alalım. Şundan bir tane alayım masam için. Bu bardaklar da fena değilmiş Paşabahçe'nin. 2.79. Artık benim çay bardağı almam lazım ya. Gelen giden olunca <laughs> kalıyoruz. 6 tane var. Bir bekleme. Başka yerde iyisini bulabilir miyim? Farklısını bulabilir miyim? Kafasında. Evet, biz doğum günü partisine geldik. Berkay'ın 6. doğum günü partisi. Ne çekiyorsun kız? Bak. <laughs> Evet, hepimiz buradayız. Şimdi burada bakın neler yapmışlar neler. Hepsini de Duygu yalnız başına yapmış. Çocukla maşallah. He? Bunlar anne mi yaptı? Bak bak. Hemen de gerçekleri söyler. De ki ben yaptım <laughs> hepsini. Yemekten sonra halası da Altay'ı oynatıyormuş. <gasps> Siz trampolin mi oynuyorsunuz? Alo. Altay. Altay. Bana bakmıyor ki. Altay. Buradayım. Babaanne de burada. Çirkin.
Hayır.
Hayır. Du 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 yap babaanne hadi.
Du, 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 du yap.
Bir de Dudu alıştı.
Er ist eingefroren.
<laughs> Daldı daldı. Hadi siz oynayın devam burada. Bunların bahçesi çok güzel.
Bak şimdi bak. Anne bak.
Heh.
Bak şimdi. Altay kann richtig gut kicken.
Top mu oynayabiliyor Altay?
Bak.
Hadi.
Altay bak.
Hadi Altay. Hadi Altay vor. Noch ein Tor. Topçu yapacaklar çocuğu. <laughs> Nasıl hoşuna gidiyor. Aa, Tayland da geliyor. Bak bak bak. <gasps> Tayland.
Taylan.
Happy birthday to you. Hadi. Dur. Tanay, Berkay. Hadi. Hadi.
Üfle.
Hadi. Aferin.
Oo.
Hadi yürü.
Pazar çantası. <laughs> Alışverişe çıktık <laughs> çocuklarla.
Altay.
<laughs> İlkay, pazar çantan çok güzelmiş.
Niye biz diğer...
<laughs> Evet.
Bunu yapıştırmazsan ağırlaştıkça düşüyor.
Ha, hadi bakalım.
Önünde bağlamam için.
Cümbür cemaat alışveriş. Domatesler ne kadarmış ya? Bir de ben bakayım. Aa, 79 sent olmuş bunlar. Gramajı düşmemiş değil mi? Yo. Bundan alalım bari ya. Hurma şekeriymiş bu. Hı? Neler var? 3 euro.
Bugün çamaşırlarımı dışarıya serdim. Hava güzel dedim. Kurur inşallah. Ama arkadaşlar 2 saat oldu sereli, daha nemli. Yani böyle kurutacak güneş yok maalesef. Tekliler bile, şunlar bile yani daha nemli. Yani buradan alıp tekrar kurutmaya indireceğim <laughs> herhalde. 2-3 gündür güzel havaydı, o zaman yapmadım da şimdi aklıma geldi işte. Arkadaşlar bu defa <laughs> Türk Marketi bakkal online'dan geldi ürünlerim, Türk Marketi ürünlerim. Bilhassa bu Eyüp Sabri Tuncer'in ürünleri arkadaşlar. Bu bakkal online'da bulunduğu için ben çok seviyorum. Bakın bunu aldım yine ve Altay'ıma böyle şey aldım. Doğal zeytinyağlı bebek şampuanı Eyüp Sabri Tuncer'in. Buraya da böyle denemelik küçük şeylerden koymuşlar. Bu el antibakteriyel Handreinigungsgel. Böyle iyi oluyor evde bulunduğu zaman, üstten basmalı. Ve burada çeşit çeşit ürünlerim var. Bakın burada baharatlar aldım. Sarımsak tozu, karabiber ve şu küçük lahmacun hamurunu. Şimdi bu lahmacun hamuruna da böyle şey çıkmış. Allah'ım dur, nereye koydum ben bunu? He, özel böyle harç çıkmış. Bakın. Bununla Urfa Style lahmacun sosesi. Bunun üzerine sürüp böyle lahmacun yapılıyormuş. Bunu deneyeceğim. Bu da bakkal online'da var. Kestane, böyle zeytin, makarna, pirincim bitti demiştim. Pirinç. Böyle birkaç atıştırmalık. Bunu anacığım çok seviyor. Anacığım için böyle muhallebi deneyeceğim. Bakalım. Böyle turşu kur. Şimdi arkadaşlar ben ömrümde daha hiç turşu kurmadım. Söylemiştim. Acaba diyorum bununla bir denesem mi? Bunu da denemek için sipariş verdim. İşte kendi kendime denemeler yapacağım. Burada şey var, tabasco. Burada tavuk baharatım, limon sosu. Bu öncünün ketçapı. Bu öncünün ketçapı güzel oluyor ya, Türk ketçapını. Ben seviyorum. Kristal zeytinyağı. Öyle şeylerimi de bakkal online'den siparişimi verdim. İsteyene arkadaşlar şeyden yazabilirsiniz yorumlara. Yorumlardan indirim kodu da verebilirim size. Linkini de verebilirim. Bir denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel paketlenmiş geliyor. Bu benim zaten ilk siparişim değil. Önceden de vermiştim ve çok memnunum. Şimdi bunu bakkaldan taşımaya kalksam bir sürü iş yani. Hem de indirim kodu var. Cihan'dan bir mesaj geldi. Anne Instagram hesabım kapatıldı, giremiyorum diye. Ondan sonra Mehmet de Instagram'daydı. Neymiş? Instagram
Genelinde ulusalda bir problem yaşanıyormuş şu an. Bazı hesaplar askıya alınıyormuş.
niyormuş?
Bazılarında da ani düşüşler oluyormuş kullanıcılar, takipçi açısından.
Evet, ben de düşüş yaşadım. Instagram'da takipçi benim neredeyse 1000'e yakın takipçi gitti. Bir hesabımızdan 1000'e yakın takipçi gitti. Yani sizin anlayacağınız. Mehmet'e diyorum ki gördün mü işte dijital şey böyle. Anında bir şeyi kaybedebilirsin. Anından silinebilir. Ne olacağı ne olmayacağı belli değil. Şey diyorlar, sabırlı olun. Hata yaptıkları şeyleri düzeltti.
Belli hata
Belli yani bir hata var Instagram'da. Düzelecek diyorlar. Yani böyle Allah'ım benimki kapanmasın ne olur. Ne olur benimki <laughs> kapanmasın diyor.
Ya nasıl bir şey ya arkadaşlar, bir düşünebiliyor musunuz? Bir anda ben yoğum. Bir anda Instagram'da gurbetçi anne yok. Olabilir. Olabilir. Sanal mı? Sanal hayat.
Sanal. Sanal hayat.
Sanal deniyor değil mi buna?
Sanal.
Sanal böyle bir şey işte yani, sizin anlayacağınız. Neyse ben evi toplayayım şu paketimin şeylerini. Bizim kaloriferler olmuyor. Yani olmuyordu. Söyledim mi size arkadaşlar bilmiyorum. Yanmıyor yani, yanmıyor. Türkçe yanlış kelime herhalde. Isınmıyor. Yani hiçbir odada ısınmıyor. Havasını da çıkarttık, her şeyini yaptık. Ev sahibini aradım geçen hafta. Dedim ki kaloriferler olmuyor. Bir de benim büronun, şimdiki büro yaptığımız odanın da panjuru bozuk. İnanır mısınız? Ev sahibine söylerken, <laughs> ararken böyle korka korka arıyorum. Kadın sanki böyle evi böyle yeni yapılmış bir ev. Hiçbir şey bozulamaz. 40 senelik evden bahsediyoruz. Bir şey dediğin zaman ah nasıl bozulur? Ah nasıl olmuş? Şurası mı şöyle oldu? Burasına mı dokundunuz? Şunu mu yaptınız? Var ya böyle deli ediyor. Robotla böyle yapıyoruz. Sen mi arayacaksın, ben mi arayacağım? Robot diyor ki yok ben aramayayım, ne olur sen ara. Ben diyorum ben aramayayım, sen ara. Böyle bir durumdayız arkadaşlar. Cidden yani. Ama ne yapacaksın? Yok çaresi. Bu biçimde bir evi burada annemlere yakın başka yerde bulamayız. İmkanı yok. Onun için sabrediyorum. Cidden sabrediyoruz. Yani evin içi soğudu. Şimdi dışarısı bugün 19 dereceydi. Güneşliydi ama tabii ki geceleri soğuyor. Artık yavaş yavaş duvarlar soğuyor. Evin kalorifer yakılması lazım. Ama dedi o şirket, o çalıştığı işte kaloriferleri yapan şirket, onun çalıştığı, ben haber vereceğim size, arayacaklar dedi. Hiç haber yok. Hiç haber yok. <laughs> Hani Almanya'da şöyle bir kural var. Mesela evin bir yerinde bir bozukluk varsa, o ev sahibinin yapacağı bir şeyse, zamanında yapmıyorsa, yani zamanı belirli zaman geçince ev kirasını %10, %20 böyle azaltabiliyorsunuz. Yani bu kanunda geçerli. Ama Allah göstermesin, ben öyle bir şey yapamam. Biz yapamayız. <laughs> Biz ev sahibinden o kadar korktuk ki inanır mısınız? Sakın diyorum robot öyle bir şey yapmaya kalkma. Hani onu ihtar etmek ne derler, hani uyarmak için, bak yapmazsan ben de ona göre de ev yani tam şey kullanılacak biçimde değil diye ben ev kirasından düşüyorum deniyor yani. Ama bizim ev sahibinde kesinlikle yapamaz arkadaşlar. <laughs> Ölürüm de yani, bilmiyorum. Onun için yani biraz üşüyoruz şu an. Bugün cidden yani soğudu. Ama inşallah ileriki günlerde şey olur, artık gelir. Evet, çiçeği de buraya koyduk. Böyle sildim güzel, bakın yapraklarını falan temizledim arkadaşlar. Bayağı bir değişik oldu burada. Bakalım Altay gelince bunu burada durduracak mı? Benim torun çok seviyor oraya buraya karıştırmasını, çok meraklı. Burada da bir kedi var. Burada bir kedi var arkadaşlar. Bu kedi hiç susmuyor. Bunun yine karnı acıkmış. Bu yiyor, doymuyor. Doymayan ve susmayan kedi bunun adı. Uf, cimcimem benim. Gel buraya. Gel. Gelir misin? Gel. Yemek vereyim sana, gel ben. Gel. Gel hadi. Bugün menümüzde hingel mantısı var. Bunu pişireceğim bugün. Patatesli. Şöyle güzel.
Salçasını yapalım. Tereyağlı mis gibi. Mantımız hazır. Bakın pişirdim. Buraya süzdüm. Böyle. Böyle. Şimdi tabaklara salçamı da yaptım. Burada böyle C. Şöyle bir tanesini bir koyalım. Bile arkadaşıyla Halloween bugün bir şeyler alacaklarmış. Halloween Süßigkeiten. Efendim bir dakika Cihan'ım. Bir dakika, bir dakika. Ha tamam. Bakın ben Allah döküyordum. Ha, aha döküyordum. Bakın böyle salçalı ve şeyli sarımsaklı yoğurtla yiyeceğiz. Bizim evde yine banyo kavgası var arkadaşlar. Sizin evde çocuklar da yapıyor mu banyo kavgasını? Miley'in arkadaşı var. Bugün Halloween. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar yüzlerine falan Halloween için. Banyoya giriyorlar. Cihan da arkadaşlarla buluşacakmış. O da girecekmiş banyoya. O diyor ben önce gireceğim, o diyor ben önce gireceğim. Diyorum ki biriniz de aşağıya girin. Neymiş? Hayır aşağıda şeymiş, sade lavabo varmış. Banyo yok. Orada saçlar yapamıyorlar. Bilmem bir şey yapamıyorlar. Ah, işte böyle arkadaşlar. En büyük <laughs> yine de kavga bitmiyor bizim evde. Çocukların tartışması. Benim Cihan'ım da <laughs> ile bir oluyor. Ya işte böyle. Yaşı yok kardeşlerin. Kardeşler böyle. Birbirlerine kakışacaklar, itişecekler. O zaman hoşlarına gidiyor. Bilmiyorum. Ya ne yapacaksın ama canları sağ olsun da başka kavga yapmasınlar. Her zaman için öyle diyorum. Ben de kendimi çektim böyle mutfağa. Hiç bir şey demeyeceğim şimdi artık. Ne yaparlarsa yapsınlar. Kim önce girerse o kapar. <laughs> Öyle bir şey var ya. Kim önce girerse kapsın artık. Ne yapalım? Ve şimdiki bu bulaşıklarımı da yerleştirdikten sonra dinlenmeye çekileceğim bugün arkadaşlar. Ondan sonra bitecek. Günüm bitmiş sayılacak. Başka da bir şey yapmayacağım. Kendime bir çay, bu kadar. Yani kendimize. Böyle ben, ben, ben diye konuşuyorum. Fark ettiniz mi? Bunu bir videomda daha söylemiştim. Hep ben, ben diyorum. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomda bu kadar olsun. Bugün alışverişlerimi gördünüz. Alırken gösterdim zaten. İlkaylara gitmiştim ya. Hakanlara işte. Onlar alışverişe gidecekmiş. Ben de onlarla çıktım. Yani birkaç eksiği aldım. Zaten Türk Market alışverişlerimi, siparişlerimi de gördünüz. Ve tamamdır. Artık alışveriş alışveriş yok. Bir ay alışveriş yapmayacağım. Evde ne varsa onu yesin.
Ama olmuyor. Bitiyor arkadaşlar. Bitiyor. Yeniyor işte. Ne yapacaksın? Böyle. Neyse. Videomu seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim ve videoma bir beğeni. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.